Atakum Belediye Başkanı Avukat Cemil Deveci, önceki gün yurttaşların sosyal medya üzerinden paylaştığı video ile harekete geçti. Cumhuriyet Mahallesi'ndeki Bandace Parkı'nda soğuk havada yorgana sarılıp bankta uyuyan yurttaşın görüntülerinin ardından Zabıta Müdürlüğü ekiplerine talimat veren Başkan Deveci, ekiplerin genci aradıklarını ve Atakumlulardan da genci gördüklerinde belediyeye haber vermelerini istedi. Başkan Deveci'nin talimatıyla harekete geçen ekipler akşam saatlerinde aynı parkta gence ulaştı. Atakum Belediye Başkan Yardımcısı Okan Saral ve Zabıta Müdürlüğü ekipleri genci bir süre Atakum Belediyesi'nde misafir etti. yirmi sekiz yaşındaki gencin kağıt toplayarak geçimini sürdürdüğü ve ailevi problemler nedeniyle de sokakta kaldığı öğrenildi. Gencin çalıştığı iş yeri sahibiyle iletişime geçen belediye yetkilileri gence kalacak yer teminatı aldı. Genç kalacak bir yer temin edilene dek otel bin dokuz yüz on dokuza yerleştirilirken Atakum Belediye Başkanı Cemil Deveci'ye ve Atakum Belediyesi ekiplerine teşekkür etti.